Şimdi biz Beylikdüzü İlçe Örgütü biraz hareketli örgütüz. Yani örgüt emekçilerimiz canla başla koşturan arkadaşlarımız. Seçim süreciyle ilgili bilgilendireyim sizi. sekiz yüz bir sandığımızın asil yedek sandık görevlileri tamam. Müşahitlerimiz tamam. Okul bilişim sorumlularımız tamam. Seçim sonuçlarına seçim günü girecek, girişleri yapacak ekiplerimiz de tamam. Sistemimizin tüm testleri yapıldı. Sorunsuz çalışıyor. Bu il genelinde de edindiğimiz bilgi o. Yaptığımız çalışmaların bir kısmını bir takım rakamlarla söylersek yüz yirmi yedi bin hanenin dokuz bin altı yüz elli altı tanesine belediye başkanımızın ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın kitleri dağıtılmış durumda. Onun dışında dört bin dört yüz elli esnaf birkaç kere dolaşılmış durumda. Özel günlerin tamamında örgütümüz eş zamanlı olarak on mahallede sahada. Kaymakamlığın bütün etkinliklerine maksimum katılıyoruz. Bugün belki fark etmişsinizdir oradaysanız. Bütün katılımcıların toplamı kadar Cumhuriyet Halk Parti örgütü katılır. katılır. Böyle milli günlerde hep orada oluruz. Ee, AK Parti iki yüz elli tane asil sandık görevlisini burada değiştirmek için çabalar sarf etti. Bu kadar. Ee, sandık görevlilerinin kurulabilmesi için bizim tam vermemizin üzerinde buradaki sekiz yüz bir sandıkta bin yüz tane daha vatandaşa ihtiyaç oldu. Biz e, bu ilçe seçim ve güvenlik kurulunda konuşurken Kaymakam Bey şunu söyledi. Parti üyesi olmayan vatandaşlardan polis marifetiyle gidip davet edeceğiz, sandıkları tamamlayacağız. Çünkü çoklu oy pusulası olduğu için sandık kuruluna dört kişiyle de oluşturabiliyor ama yediye çıkararak daha hızlı bu sonuç almak istiyor sandık başkanları. Onu yapmak için de benim etrafımdaki parti üyesi olmayan birçok arkadaşa gelmiş. Belediyeden memur olan arkadaşlara gelmiş. Parti üyesi olmayanları tercih ediyor. Yani bin yüz kişi daha sandık kurulu oluşabilmesi için sadece Beylikdüzü'nde ihtiyaç var. Bu diğer ilçelerde ne durumdadır bilmiyorum. Burada esnaflar da numarataj anlamında oluyor ya, sekiz yüz on bin tanesi de esnaf, onları söylemedim. O da var içinde. Yani doksan iki bin, yüz bin altı yüz elli altı. E, ne kaldı?
otuz dört yirmi dört bin, yani on dokuzlar seviyesinde planladık biz onu, seçim gününe kadar bunu yapıyoruz. Yani hepsi tamamlanacak. Defaten girilen, girilenler de var ama onları veri olarak kaydetmiyoruz. Ama on dokuz tane ilçenin o akşam daha önceden yapmış olduğu bir program var. Belediye başkanlarımızdan da çok da katılan olmadı. Bizim amacımız orada katılım daha iyi olsa daha keyif alırdık. Fakat içeriğini daha çok önemsedik. Vefa ödüllerinin de e, en anlamlılarından birini yaptığımızı düşünüyorum. Katılım zayıftı ama seçim öncesi her ilçenin, her belediye başkan adayının kendi özelinde, ilçesinde farklı farklı etkinlikleri olduğu için hiç kimseyi suçlayamıyoruz. Tarihiyle ilgili bizim e, geç kaldığımızı söyleyebilirim sadece.
Nasıl bir endişe yaşıyorsunuz?
Vallahi gerçekçi düşünmek lazım. Ama o kadar çok eksiği olacağını düşünmüyorum sandıkların. Ama e, her sandıktan mutlaka tutanak almak lazım. Almazsan olmaz. Yani o sandıktan çıkan sonucu rakam olarak işleyemiyorsan her şeyi yapabilirler. Bizde burada yok. E, hatırlarsanız iki bin on dokuzun iki tane İstanbul Büyükşehir seçiminde de bütün sandıkları biz yüzde yüzünü girdik. O da iyi bir kampanyaydı. Şimdi de öyle ama seçmenlerde ve parti üyelerinde bir böyle bıkmışlık var. Usanmışlık var. Kaynağı nedir bunun? Yani son Cumhurbaşkanlığı seçiminin sonuçları biraz etkiledi insanları. Çünkü e, çok umutluydular. Konuşulanlar bu değildi. Ama sen e, örgüte kalkıp bütün sandıklarda tamız. Ama ilk seçimde otuz kırk bin sandık, ondan sonra on yedi bin sandık boş kalırsa Anadolu'nun çeşitli yerlerinde örgütün de böyle bir defansı olur. Ha, niye hemen böyle değişimden yana konuşmalara başladık? O sandıklarda rakamsal olarak vardı, isim vardı. Ama gelmediler, oturup görev yapmadılar. otuz kırk bin sandıkta yapılabilecek, e, tahribatla seçimi kaybettirirler. Cumhurbaşkanı başka biri olabilir. Orada tamamen bizim o günkü genel merkezimiz ve o verileri paylaşan arkadaşlar bu konuda eksiktir, suçludur. Şimdi yani Beylikdüzü'nde yaşıyoruz. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. Mutlaka görev süresince o da hizmet etmiştir. Ama e, bizim şu beş senede sadece Çalık'ın yapmış olduğu iki yüz elli iki tane eser var. Bunlara niye ihtiyaç mı vardı? Yani biz neyi yaptık diyorsun, mutlaka daha sonradan üzerinde bir takım tamiratlar, tadilatlar yapılmak zorunda kaldı. Yaşam Vadisi'nde biliyoruz.
Şimdiki metrolarla ilgili A K P'li adayların söylediğinin benzer şeyi söylüyorlar. Ne diyor A K P'li aday? Biz temelini atmıştık. Yüzde iki, yüzde üç seviyesinde olan yerlere temel attık diyor.
Metro ile ilgili evet.
Metro ile ilgili. Ya Vehbi Bey'in kendi ciddi bir mücadelesi var. Başarılar da diliyorum. Ama e, abartmayacak kimse ya. Yapılanları herkes biliyor. on bir kreşimiz oldu şimdi burada. Üçü İstanbul Büyükşehir'in, e, geri kalanı bizim. İki tane, iki tane kültür merkezi yaptık. Çok fazla ilçede yoktur ama tam anlamıyla kültür merkezi. Mesela bizim Zübeyde Ana'ya da kültür merkezi diyoruz. Ne bileyim Özgecan'a da, onları saymıyorum. F S M ve A K S M. Yani çok ciddi insanların hizmet alanı. Vallahi şu kadarını söyleyeyim size. Anketlerde yirmi puan civarında en yakın rakibinden önde Mehmet Murat Çalık. Ama e, diğer partilerin ne oranda oy alacağı, kararsızların nasıl dağılacağı çok net olmadığı için yani şu kadar oy alır, bu kadar oy alır demiyorum ama benim iddiamdı. Belediye Meclis Üyesi Grup Başkan Vekiliyken yirmi yedi binde kazanmıştık, elli bin üzerinde oy alacağız diye iddiam vardı. Hala iddiamda bulunuyorum yani. Şimdi o zamanki adayımız öyle bir algı yaptı. İnanın. Benim sorumlu olduğum sandık Yakup'taydı. Her sandıktan iki tane ıslak imzalı tutanak aldık. İhlasla ilgili konuştular, oradan da aldık. Fakat çoklu yönetim gibi davrandılar. Aday kendi ekibiyle başka yerde imzalı tutanağı topladı, ilçe başka yerde topladı. Böyle bir kargaşa oldu. Seçim kazanmanın mazereti sadece sandıklara sahip çıkmamak dediğinde, sadece onu dediğinde hiçbir şey yapmamışsın, çalışmamışsın. Örgüte fatura kesmek anlamına gelir. Örgüte fatura kesilmesini de ben hiçbir adaya müsaade etmem. Örgüt, bizim örgütümüz emekçi bir örgüt, fatura kimse kesemez. Dolayısıyla sandıklara tabii sahip çıkacaksın, o sonuçları doğru işleyeceksin. Biz bunu Beylikdüzü'nde yapıyoruz. Hatta bir adım öne de gittik biz. Ekrem Başkan buranın belediye başkanı iken seçim nasıl kazanılır diye belediyesi bizde olmayan Cumhuriyet Halk Partisi ilçelerine gittik. Gittiğimiz yerlerden iki üç tanesinde seçim aldık. Ama basbayağı slaytla çalışma bu olmalı, sandık günü bu olmalı, son konuşma ne olmalı, bunların hepsini anlattık. Katkımız oldu. Yine bizim bileşenimiz olan Cumhuriyet Halk Partisi ilçelerinde belediyeler aldılar. Şimdi Yaşam Vadisi denilen adres eskiden Yeşil Vadisi'ydi. Ben çok iyi biliyorum.
Orada herhalde biz iki bin beş yüz üç bin ton şey tır harfiyat atığı kaldırmak zorunda kaldık. Hatta ben açıyorum, giden o tırlara ödenecek parayı açıyorum. Bilmiyoruz, teknik adam değiliz. Ya yeter burada artık yapalım. Bir tane de bir enteresan bir abi var orada. Ben diyorum ki park bahçelerdeki arkadaşlar yeter ya ağaçları dikelim diyorum. Meğerse adam peyzaj mimarıymış. O projenin peyzaj profesörü. O projenin de üstlenicisi oymuş. Yarım saat sonra Ekrem Başkan aradı beni. Bir kültüre gelsene dedi. Gittim, adam orada hayırdır dayı şikayet mi etti bizi dedi. Ya dedi kardeşim bir bekle dedi. Sert zemini bulmamız lazım. on metrenin üzerinde harfiyat alınan alanlar vardı orada. Yani Yaşam Vadisi'ni biliyorum ben yapıldığı yeri. O süs havuzu vardı. Biraz ileride biraz e, nedir o e, bodur çamlar vardı. Yusuf Uzun'un ikinci adaylığında Kadir Topbaş arabayla oraya geldiğinde gördüğü manzarada inmeden gitti. Yusuf Uzun'un ikinci aday iki bin on dörtte. Ben de karşıdan seyrediyorum. Çünkü öyle bir anlatmışlar ki vadiyi şöyle yaptık falan filan. Hepimiz burada takip ediyorsunuz. Yaşam Vadisi şimdi vadi oldu. Atatürk Kültür Merkezi İstanbul Teknik Üniversitesi rapor verdi. Bunun içinde hiçbir şey yapılamaz. Yani üstü açılıyordu. elli altmış santime kadar çatı aralanıyordu. Alt tarafta havuz kom-, kompleksi yoktu ama yağmurlarda böyle çocukluğumuzda girdiğimiz gibi suya girebilecek kadar su oluşuyordu orada. Yani orası tekrar bir daha komple yapılmak zorunda kaldı. Şu anki haliyle eski halini görün. Bizden önceki dönemde basit bir A V M gibiydi. Birçok dernek vardı. İşte biraz ticari unsurlar falan filan vardı. E şimdi bir, hepimiz görüyoruz. Dibine kadar kültür merkezi yaptı. Ekrem Başkan Çalık'la uçurdu. F S M ile beraber zaten tam yaptılar. Şu anda her okulda iki tane avukat arkadaşımız var.
Yeterli olacak mı peki iki avukat?
Yani yeterli ol-, olmaz ama her gün artıyor avukat arkadaşlar. Her gün artıyor. Yani orada bir sıkıntı yok. Ya bir tane avukat olsa da yeter. Bizim sandık görevlilerimiz, kat sorumlularımız, okul sorumlularımız tecrübeli arkadaşlardan oluşuyor. E biz de sahadayız yani yetişmeyen yerde biz de gideceğiz. Ya Mustafa abi şimdi Büyükşehir Belediyesi'ni görüyoruz. Bir sürü engellemelere rağmen sadece tarikat, cemaat, belli gruplar, belli ailelere para akışını kestiği için her şeyi yapabilir hale geldi. E devlet bankalarının hiçbir kredi vermiyor.
Yani hangi ilçesinde bizim olduğu gibi çocuklara, kadınlara yönelik işlem, iş, işlemler yapıyorlar? Ben AK Partili belediyelerin bu yönde zaten e, orada bir sistem var. Belediye başkanı kendi ve meclisiyle karar veremez. Orada yukarıdan talimat gelecek. Belediye başkanı meclis grubuna söyleyecek. Grup da o gelen talimat doğrultusunda onaylayacak, yapılacak. Yani oralarda demokratik bir çalışma ortamı yok. Vallahi onların anladığı gerçek belediyecilik halktan aldığını bir takım gruplara, tarikatlara, cemaatlere vermek. Bizim belediyecilik anlayışımız halkın vergileriyle daha çok çocuğumuza ulaşmak, daha çok yeşil alan oluşturmak, daha çok kreş yapmak, daha çok kent lokantası açmak. Bizim e, halk, bu gerçek belediyeciliğimiz bu. Abi onlar e, ta, sadece para kazanma işiyle uğraşırlar. Başka hiçbir iş yapıldığını görmedim ben. Şimdi şöyle söyleyeyim. Seçim sathına girmeden önce kaymakamlıkta emniyet, belediye, dört tane ilçe başkanı toplandık. Orada şu kararı verdik. İlçe seçim kurulu hakimliğinden herhangi bir uyarı gelirse belediye zabıtası ve emniyet neyse uyarı ona uyacaklar. Geçen gün İyi Parti oradaki görevlisi bazı kavşakları kastederek buralarda trafik kazası olabilir, bunlar kaldırılsın dedi. İş bize geldi. Bizim arkadaşlarımız da trafik kazası olabilir dediğinde oy birliğiyle evet demişler. Hakim Bey de hemen bunlar kaldırılsın dedi. Sonra bizim zabıta arkadaşlar çekiniyor tabii, doğru bir şey mi diye. Polisler aradı. Ben dedim ki arkadaş bu karar çıktıysa bizimkini de alacaklar. Orada kim varsa alacaklar. Yani orada aslında kesilmesine e, oradaki yetkiyi kullanarak sebep olmuşlardır onlar. Onun dışında bir iki kere münferit hadise oldu. Kim tarafından yapıldığını bilmiyoruz. Bizim de kesildi, şikayetçi olduk. Sonucu ne oldu bilmiyorum. Kesildi, dağıttılar, şikayetçi olduk. Ama saygılı davranırsa herkes birbirinin pankart astığı yere. Yani üstüne üstüne asmıyorsan as kardeşim. Ama daha önce senden önce asmış, sonra onu kapatır şekle getiriyorsan oraya emek verenlerin emeğine e, hırsızlık gibi oluyor. Emek hırsızlığı gibi. Onlar reaksiyon gösteriyor olabilirler. Biz hiç kimsenin pankartını kesmeyeceğiz ama bizim kesilirse tekrardan da asacağız. Bu kadar. Vallahi rakamsal olarak bilgi vereyim sana. Beylikdüzü'nde bizim oylarımız bölünmez. Ee, ne kadar oy alırlar bilmiyorum. Yani e, barajı geçebilirler mi? Mümkün görmüyorum. Hiç kimse bizim oyumuzu bölemez. Böyle çalışan Hem burada hem İ B B'de iki tane belediye başkan adayımız varken anlatacak çok hikayemiz, çok efsanemiz var. Yani bu yerel seçimde sadece ideolojik siyaset değil, bir de belediye başkan adaylarının yaptıklarını anlatacağız. Bizim çok hikayemiz var ama diğerlerinin hiçbir şey yok. Çok avantajlıyız. En kolay seçimlerimi yaşıyorum bu seçimde. Biz bu partiyi Türkiye genelinde sıkışmış olduğu yüzde yirmi beş bandından kurtaracağız. Dolayısıyla her kesimin, Türkiye'deki herkesin partisi olması için çaba sarf ediyoruz. Ben ilçe başkanı olduğum gün itibariyle bütün arkadaşlarıma şunu söyledim. Arkadaşlar, kapıdan biri geldiğinde dün ne yapıyordun, neredeydin diye sormayacaksınız. Biz burada sicil amirliği değiliz. G B T yapmıyoruz. İnsanlar gelip bizle siyaset yapmak istiyorsa bizde daha farklı bir parti var mıdır, ilçe, il var mıdır bilmiyorum. Toplam süre resmi bile yoksa resim de çektirerek üyelik kaydının alınması, onaylanması bir dakikanın biraz üstünde tutuyor. Biz böyle bir partiyiz. E yani tabii aldık. Daha önce AK Parti'de siyaset yapmış arkadaşlar aldık. Farklı siyasi partilerden çokça üye yaptık. Aklınıza hangi parti geliyorsa Türkiye siyasetinde. Çokça insan geldi, bize üye oldu. Diğer partiden istifa ederek. Bunun çok daha demokratik bir tavır koyuyoruz orada. E, insanlar da o ortamda hoşlarına gidiyor. Komşumuzsun. Geldin bir gün çok böyle boş gördüğün oldu mu?
Yok, hep bir yoğunluk var.
Yıllar çalışıyoruz kardeşim biz. Ha onun dışında meclis üyelerinin yüzde yüzünü, yüzde yüzünü ben yazdım. Belediye başkanımızın tavsiyeleri var. Örgütün tavsiyeleri var. Bir de şu kadar bir şey söyleyeyim size. Örgüte ben müracaat eden yetmiş altı tane meclis üyesini, yönetime pardon, yönetime verdim. Yarım saat sonra aldım. Kapadım onu. Bakalım düşünceler örtüşüyor mu diye. Sonra belediye başkanımızla işte arkadaşlar değerlendirdik, yazdırdık. Partiye daha sonradan aldıklarımız haricinde yüzde doksanı örgütün verdiği karara göre çıktı. Yani aklın yolu birmiş. Hepsini tanıyorum. Bütün meclis grubuna, bütün meclis üyelerine de sonuna kadar kefilim. Yanılıyorsun. Öyle değil o. Şöyle, biz tabii bir seçim yaşadık. Ben e, bireysel olarak o ittifaklara bu şekilde üst düzeyde yapılmasını çok doğru bulanlardan biri değilim. Biz taban ittifakı yapmaya çalışıyoruz. Yani burada halkın, milletin ittifakını yapmaya çalışıyoruz. Biz Beylikdüzü ölçeğinde. Bütün ilçe başkanları arkadaşlara da bunu çok gönül rahatlığıyla anlatabiliyorum. Ama şunu da söyleyeyim, çok kısa sürede lastik patlattı, ittifak ortakları doğru olmadı. Yani Kemal Bey'in oradaki o nezaketli davranışları bunları hak etmiyordu diye düşünüyorum. Biz yine iddialı olduğumu bilirsin sen Murat. Bu yüzde yirmi beş bandını yırtıp atmak için herkesi çağırdım.
Ha, hala Türkiye'de bu ülkenin Ar-Ge kurumlarının tamamı imha edildiği için hiçbir şeyi araştıramıyorsun. Anket firmalarının yaptığı o anket araştırmalarını da Ar-Ge gibi kabul etmek durumunda kalıyorsun. Ben şimdi şu metot hiç yanıltmaz insanı. Deneme yanılma metodu. Hata yaparsın, dönersin. Biz de onu yapıyoruz şu anda. Başka da şansımız yok. Partinin çalışmalarının tamamını Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ar-Ge'si olarak değerlendiriyorum. Ee, Zeynep arkadaş burada. Yaptığımız her adımı raporluyoruz. Bir arşiv oluşturuyoruz. Her adım ne yapıyorsak, Tümer orada, koordinasyonda, Gazi orada, burada Yaşam, Eylül, Cihan, Cengiz, bu arkadaşların bir tanesi kayıt dışı bir işlem getiremezler bana. Mutlaka kaydı olacak. Ne yapmışız? Ne kadar başarılıyız? Daha çok ne yapabiliriz? Bunu sürekli araştırıp geliştirmek istiyoruz.